Canlı yayınımıza başlıyoruz. Beslenme şekillerini anlatacağız. Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de birlikteyiz. Ev okul kampımızda bugün canlılarda beslenme şekillerinden bahsedeceğiz. Ekosistem ekolojisi ünitesinden bahsettik biliyorsunuz. Kavramlarımızda anlattık. Canlıları etkileyen abiyotik faktörleri ve biyotik faktörleri, ekosistemdeki tüm organizmaların nasıl canlıların etkileşiminde E, rol oynadığından bahsetmiştik. Bugün de bu canlıların beslenme şekillerinden bahsedeceğiz. Çünkü canlıları beslenme şekillerine ve ekolojik nişlerine göre gruplandırabilmemiz mümkün. Hemen bir başlayacağım ama canlı yayındayız. Hocam merhabalar, başlıyor muyuz diye yazmışsınız. Birkaç tane isimlere de bakayım. Furkan var, Muhammed var, Mirhan, Beyza, Fatih, Reis, Emir. Canlı yayındayız. Ama bugün biraz daha az bakacağız canlı sohbete. Çünkü bu konu bizim için çok önemli. Dönüp dolaşıp her konunun içerisinde tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Fotosentezde, solunumda, her şeyin içerisinde mutlaka canlıların bu beslenme şekilleri, yaşam faaliyetleri karşımıza çıkıyor diyeyim gençler. Şimdi baktığımız zaman canlılar beslenme yolu ile solunum, yapım, onarım gibi faaliyetler için gerekli besin maddelerini elde edecekler. Canlılar beslenme şekillerine göre de gruplandırabiliyoruz tabii ki. Canlıları beslenme şekillerine göre gruplandırdığımızda bir ototrof beslenenler, yani kendi besinini kendi üretenler var. Kendi besini kendi üreten canlılara fotoototrof canlılar veya kemoototrof canlıları adını vereceğiz. İkisinin arasındaki fark ne? İnorganik maddelerden ikisi de organik madde sentezini gerçekleşecek, gerçekleştirecek. Yani ikisi de inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürebiliyor. Mutlaka ki cümle kurdu, böyle havalı havalı kelimeler yazdı. İnorganik maddeleri bilmem ne yaparak organik madde yapabilen canlı ototrof canlıdır. Eğer bu işi yaparken ışık enerjisinden yararlanıyorsa fotoototroftur. Kimyasal enerjiden yararlanıyorsa kemoototroftur. Yani biri fotosentez, biri kemosentezden bahsediyoruz. Biliyorsunuz fotosentez sadece ışık varlığında gerçekleşebilecek. Yani doğada gündüz gerçekleşecek. Kemosentez kimyasal enerjiyle gerçekleştiği için e, gündüz de olabilir, gece de olabilir. Gece gündüz diye bir farkı yoktu. Heterotrof beslenme dediğimiz zaman da besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılardan bahsediyorduk. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılar holozoik beslenenler olabilecek. Holozoik beslenmek ne demek? Yani bunlar besinlerini katı parçalar halinde etçil, otçul, hepçil şeklinde dışarıdan alıyorlar. Çürükçül beslenenler saprofit ayrıştırıcılar olacaklar. Bunlar da biraz ototroflara tam ters iş yapacaklar. Yani ototroflar inorganiği organiğe çeviriyordu ya. Heterotrof canlılar ise tam tersine organik maddeleri inorganik maddelere çevirecekler. Parazit beslenme dediğimiz beslenme çeşidimiz de söz konusu olacak tabii. Doğada çok E, nadir örneğini gördüğümüz hem ototrof hem heterotrof beslenen canlılarımız da var tabii ki. Kendi besinini kendi üretebilirken aynı zamanda dışarıdan hazır olarak da alabiliyorlar. Öglena dediğimiz o kamçısıyla hareket eden, geçen sene öğrendiğimiz tek hücreli canlı en güzel örneklerinden bir tanesi. Diğer örnek ise böcekçil bitki dediğimiz canlı türüne örnek verebiliriz. Biliyorsunuz böcekçil bitkilerde böyle güzel kokulu salgılar üretiyorlar. Bu salgıları sayesinde böcekleri kendilerine doğru çekiyorlar. Böcek içeriye girdiği zaman çat kapatıyor yapraklarını. Azot ihtiyacını yakaladığı böcekten karşılarken fotosentez yaparak kendi besinini de kendi üretiyordu gençler. Geldik ototrof beslenmeye. Aslında biraz biraz bahsetmiştim. İnorganik bileşiklerden kendi organik besinlerini kendi üreten canlılara ne diyecekmişiz? Ototrof canlılar diyeceğiz. Aslında ilkokulda bize ürettikleri üretici canlılardan bahsediyoruz ama daha havalı kelimeler öğreneceğiz. Tabii ki tüm üreticiler karbondioksit özümlemesi yapar. Bak bunu yıldız at. İster fotosentez yapsın, ister kemosentez yapsın, tüm canlılar mutlaka karbondioksit kullanacak ototrof canlılar. O zaman ototrof canlıların sayısının artması ekosistemdeki mutlaka ve mutlaka olumlu yönde etkilemiş olacak. Bütün ototrof canlılar bulundukları ekosistemin üreticiler basamağında yer alırlar. Besin zincirlerinden bahsettiğimiz zaman da geçen sene buna benzer bir soru çıkmıştı üniversite sınavında. Üreticiler tabii ki besin piramidinin başında yer alacaklar ve inorganik maddeyi organik maddeye dönüştürmüş olacaklar. Hocam soru çözecek miyiz? Tabii ki çözeceğiz. Gurbet hocam adımı okuyun demişsiniz. Aralarda dönüp bakacağım. Fotoototrof ve kemoototrof beslenmeyi tekrar bir açalım. Şimdi fotoototrof canlılar dediğimiz zaman bu canlılara kimler aklımıza geliyor? Mesela bazı bakteriler fotosentez yapabiliyorlardı. Sonra protista aleminde bulunan öglena fotosentez yapabiliyor. Bitkiler fotosentez yapabiliyorlar. Yani prokaryotla ökaryotla canlılar e, fotosentez yapabiliyorlar. Prokaryotla ökaryotun arasında ne fark vardı? Birinde zarlı organel, birinde zarlı organeller bulunurken diğerinde bulunmayacaktı. Klorofil pigmenti fotoototrof tüm canlılarda bulunacak. Işık yardımıyla karbondioksit özümlemesi yapacak bu canlılar. Bu canlılar aynı zamanda tabii ki fotoototrof dendiğine göre ne iş yapmış olacaklar? Fotosentez yapmış olacaklar. Şurada da bitkilerde sentezlenen fotosentezi denklemini verdik. Bitkiler fotosentez yaparken tüm ototroflar gibi karbondioksit kullanacaklar. Ama bitkiler fotosentezinde bir de hidrojen kaynağı olarak su kullanacaklar. İlla her canlı su kullanmaya biliyor. Işık enerjisi olmazsa olmazımız, çünkü kimin denkleminden bahsediyoruz? Fotosentezin. Ve bak kloroplast demedim, klorofil pigmenti dedim. Çünkü bazı bakteriler de fotosentez yapıyorlar.
Bakterilerde kloroplast organeli olmaz. Sonra buradan besin sentezleyecekler ve oksijen açığa çıkmış olacak. Klorofil dediğimiz şey ışık enerjisini soğurur. Yani ışık enerjisini yapısına katmak durumunda. Soğurulan bu enerji A T P sentezinde kullanılır ve böylece A T P'deki kimyasal bağ enerjisine dönüştürülür. Özgür bir soru sormuş. Hocam illa basit yapılı şeker mi olmak zorunda? Hayır, biz şekerin üstünden denklemi veriyoruz. Yani burada yaptığı şey bir monosakkarit, geçen seneden hatırlayın, olabilir. Glikozun üstünden yüzde doksan dokuz veriyoruz. Ama işte bir fruktozda, galaktozda, ribozda, deoksiribozda olabilirdi. Veya proteinlerin yapı taşı bir amino asit sentezi de olabilirdi. Bitkiler biliyorsunuz vitamin üretebiliyorlar. Vitaminler de monomer maddelerdir. Vitamin de olabilirdi. Veya o D N A, R N A'nın içerisindeki adenin, timin gibi azotlu organik bazlar da olabilir. Hepsinin tek tek kimyasal formülünü öğrenemeyeceğimiz için müfredatta glikozun üzerinden veriyoruz. Ama diğer organik monomer maddelerde tabii ki, e, fotosentez denklemi sonucunda oluşacaklar. Dediğim gibi besin sentezlediler. Besinin içerisinde artık kimyasal bağ enerjisi dediğimiz bir bağ enerjisi oluşmuş oldu. Bunu da solunumda kullandığımız zaman kullanabilen, e, A T P sentezi gerçekleşiyor. Fotosentetik ototroflar ekosistemin en büyük enerji kaynağıdır. Çünkü fotosentez sonucunda özellikle de bitkilerin ve suda yaşayan alglerin, siyanobakterilerin yaptığı fotosentez sonucunda atmosfere oksijen gazı veriliyor. Bak, her fotosentezde oksijen verilmiyor ama bitkilerin yaptıklarında oksijen veriliyor. Sucul ekosistemlerde de tabii ki çok fazla derecede oksijen üretilecek. Zaten algler ve siyanobakteri dediğimiz canlılar genellikle sucul ekosistemlerde bulunuyorlar. Kimler fotosentez yapar? Bitkiler alemindeki canlılar yapıyor. Öglena protista aleminde, algler protista aleminde, siyanobakteriler, e, bakteriler aleminde tabii ki fotosentez yapacaklardı. Kemoototrof beslenmeye geldik. İnorganik maddelerin oksidasyonundan, bu kelimeyi duyduğumun yapıştır oksidasyon diyorsa kemosentezden bahsediyordur. Çünkü tepkimeye böyle oksijen de katıyorlar. Ee, organik madde sentezlenmesi olayına da tabii ki ne ismini vereceğiz? Kemosentez. Kemosentez yapan canlılar da kemoototrof canlılardır. Kemo da burada kimyasal enerji anlamına geliyor. Kemosentez yapan canlılara kemoototrof dendiğini söyledik ve kemosentez yapan canlı olarak bildiğimiz bazı bakterilerimiz var ve bazı arkelerimiz var. O zaman kemosentez yapan ökaryot bir canlımız yok. Oksidasyon ne demek? Mesela kemosentezin bu konunun içerisindeki bir kısmını anlatayım size.
Biz ileriki konularda azot döngüsünü anlatırken diyeceğiz ki bizim işte nitrit bakterilerimiz var, N O iki, bunu nitrata çevirecekler N O üçe. Burada görev yapan canlılar kemosentez yapan canlılar olacaklar. İnorganik maddelere oksijen katıyorlar, oksidasyona uğratarak organik madde kendi besinlerini de sentezlemiş oluyorlar. Yani aslında kemosentezin e, ifade eden bir kelimedir. Size bir ipucu olmuş olsun diyeyim. Geldik bir sorumuza, cevapları bekliyorum. Doğadaki üretici canlılarla ilgili yandaki şekiller çizilmiş. Bu şekillerde gösterilen X ve Y canlıları ile ilgili ifadelerine hangileri doğrudur diyor. Şimdi benim öncelikli olarak X ve Y canlısına karar vermem lazım. X ve Y canlısından X'e baktığımız zaman karbondioksit ve suyu kullanıyor. Işığın da etkisiyle besin ve oksijen sentezleniyor. Işığın etkisiyle bu işi yaptığına göre bu canlının ne olması lazım? Fotoototrof bir canlı. Burada ise karbondioksit su tepkimeye girmiş, kimyasal enerji kullanılmış. Aa, besin yani şeker açığa çıkmış. O zaman bu canlı da kemosentez yapan bir canlıdır diyeyim. Bu şekillerde gösterilen X ve Y canlıları ile ilgili her ikisi de prokaryot veya ökaryot yapılı canlılar olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Bakterilerin de prokaryotu var. Bakayım, olabilir mi? Her ikisi de prokaryot veya ökaryot yapılı canlılar olabilir diyor. Olamaz. Az önce ne dedik? Prokaryotların içerisinde fotosentez yapanlar da var, kemosentez yapanlar da var. Ama ökaryotların içerisinde fotosentez yapanlar var, kemosentez yapanlar yok. Yani kemosentez yapanlar ya bakteri ya arkeydi ya ökaryot olamazlar. O zaman bu gitti. X bulunduğu ortamı oksijen yönüyle zenginleştirir. Y bulunduğu oksijen yönüyle zenginleştirmez diyor. Evet. X dışarıya oksijen verirken bu tepkimeleri içeride oksijeni kullanıyor. Yani ortamdaki oksijen miktarını kemosentez arttırmaz. Atmosfere serbest azot oksijen vermediği için. X sadece ışıklı ortamda, Y ise sadece ışıksız ortamda yaşayabilir diyor. X ışıklı ortamda, Y ışıksız ortamda yaşar diye bir kural yok. Besin sentezine baktığın zaman tabii ki ikisi de iki ortamda yaşayabilecekler. X gündüz, Y gece gündüz besin üretebilecek. İlk cevabı Beyza vermişti ama e, aralarda yanlış cevaplarınızı da görüyorum. E'ler çok, C'ler çok. Yavaş yavaş B'ler gelmeye başladı. Geldik diğer bir soruya. Heterotrof beslenme dediğimiz zaman ihtiyacı olan besin maddelerini dışarıdan alan canlılara heterotrof canlılar diyeceğiz. Yani bunlar aslında kimden bahsediyoruz?
Tüketici canlılardan bahsediyoruz. Tüketici organizmalar gereksinim duydukları enerjiyi üreticilerden veya diğer tüketicilerden karşılayacaklar. Neyi kastediyorum? Mesela ben gittim ıspanak yedim, aslında üreticiyi yedim. Gittim dana eti, inek eti yedim. O zaman üreticiyi tüketen tüketiciyi yemiş oluyorum. Ama her halükarda dışarıdan hazır almış olacağız. Dediğimiz gibi çürükçül canlılarımız heterotrof canlılardır. Parazit canlılar var, holozoik canlılar var. Bir de simbiyotik yaşayanlardan bahsedeceğiz seneye. Simbiyotik yaşayanla kastettiğimiz de iki veya daha fazla canlı böyle birlikte yaşayacaklar. İkisi birbirine fayda da sağlayabilir, biri fayda biri zarar da görebilir gibi çeşitler olacak. Ama bu seneki ekoloji konumuzun içerisine dahil değil, seneye dediğim gibi göreceğiz. Geldik holozoik beslenmek ne demekti? Holozoik beslenme besinlerini katı parçalar halinde alanlar anlamına geliyordu. Tüketici organizmalardan olan holozoik canlılar besinlerini ne yapacaklarmış? Katı yani büyük parçalar halinde alacaklarmış. Sindirim sistemlerinde parçalayacaklarmış. Holozoik beslenen canlılar bütün olarak aldıkları besinleri sindirim sisteminde küçük parçalara ayırırlar. Ki suyla tepkimeye soktuğun zaman büyük organik bir besin maddesini daha küçük parçalara ayırdığın zaman buna hidroliz ismini veriyorduk. Holozoik beslenen canlıların ağız yapısı ve sindirim kanalı beslenme yapısına uygun şekilde. Yani şöyle bir baktığımız zaman burada bir sürü kuş türü var. Ama ördeğin ağzına baktığımız zaman süzücü bir tipe, işte başka bir, bir kuş türünün arayıcı, diğerinin böceği yakalayabilecek, diğerinin eti parçalayabilecek, öbürünün tohumu kırabilecek, öbürünün ağaç kakanın işte ağacı delebilecek, delik açabilecek bir gaga yapısına sahip. Yani canlılar beslenme şekillerine göre gaga yapıları, diş yapıları, sindirim sistemlerinde de farklılaşmalar söz konusu olabiliyor. Beslenme durumuna göre de tabii ki holozoik beslenen canlıları gruplandırabiliyoruz. Otçul, etçil, hepçil dediğimiz, yani hem otçul hem etçil beslenen canlılarımız söz konusu olacak. Eğer sadece bitkisel besinlerle besleniyorsa otçul ismini vereceğiz. Otçul canlılara aynı zamanda herbivor canlılar ismi de verilir. Hatta ben şeyden aklımda tutuyorum. Ot her yerde, herbivorlar otçul, her yerde yemek bulabiliyorlar. Herbivorlar otçul beslenen, sadece bitkisel kökenli besinlerle beslenen canlılardır. Mesela kimlere örnek verebiliriz? Ceylan, karaca, antilop, koyun, keçi, geyik, as, aslan asla olmadı tabii ki. Eşek, sığır bu gruba örnek, yani sadece bitkisel besinlerle beslenmiş olacaklar.
E sadece bitkisel besinlerle beslenen bu otçul canlıların da ona göre özellikleri olacak. Bunların ağzında öğütücü diş dediğimiz dişler daha gelişmiş olacaklar. Bağırsakları normalden daha uzun olacak. Bunların bir de bitkilerin hücre zarının dışında hücre çeperi vardı. Selüloz yapılıydı. Bu selüloz yapılı hücre çeperinin yapısında da glikozlar vardı ya. Maalesef ki hayvanlar alemindeki canlılarda selülozu sindiren enzim yok. Çok fazla glikoz olmasına rağmen selülozu yediğimiz zaman glikozdan faydalanamıyoruz. O yüzden de mesela bazı memeli, otçul memelilerin e, midelerinde ve bağırsaklarında birlikte yaşadıkları bakteriler var. Bu bakteriler selülozu sindirecek enzimi üretiyor. Bu da ona ev vermiş, yemek vermiş oluyor midesinde yaşadığı için, bağırsağında yaşadığı için. Yani ikisi birbirlerine fayda sağlıyorlar. Haliyle bu canlıların sindirimleri uzun sürecek ve bunları da böyle besin zinciri veya besin piramidinde yazmak istediğimiz zaman en alt her zaman kim gelecekti? Üretici canlılar gelecekti. Üretici canlıları yiyen canlılar da birincil tüketici canlılardır. Yani aslında ototrof canlılardan bahsediyoruz. Sadece hayvansal gıdalarla beslenenlere ne ismini vereceğiz? Böyle canlılara ise etçil canlılar adını vereceğiz ki şuradan aklımda tutuyorum. Eti yediğin zaman karnının büyük olması lazım. Et çok yer kaplar. Karnivorlar etçil beslenen canlılar, canlılardır. Yine bunlarda da dişler ona göre ee, farklılık göstermiş olacak. Mesela bunların parçalayıcı dişleri, yani köpek dişleri dediğimiz dişler et yiyorlar ya, daha da gelişmiş bir yapıya sahip olacaklar. Genellikle böyle otçulların midesinde bölümler var. Şırkan, şırdan, börkenek, işte işkembe, kırkbayır gibi, çok bilmenize gerek yok. Ama etçil canlıların mideleri tek bölmeli, yani bölmesiz oluyor. Sindirimleri daha kısa sürede gerçekleşebiliyor. Tabii ki ikincil tüketicilerden bahsediyoruz. Yine besin piramidini düşündüğün zaman şu basamaktakiler üreticilerdir. Bu basamaktakiler birincil tüketici dediğimiz canlılar. Onu yiyenler de ikincil tüketici dediğimiz canlılardır. Aslan, kaplan, kurt, sırtlan, tilki, panter bu gruba dahil olacaklar. Bir de bizim de içinde bulunduğumuz hem bitkisel hem de hayvansal kaynaklı besinlerle beslenen canlılar var. Onlara da ne ismini verecekmişiz? Hepçil, hem otçul hem etçil canlılardan bahsedeceğiz. Ağızlarında hem kesici, parçalayıcı hem de öğütücü dişler bulunan canlılar. Mideleri tabii ki tek bölmeli, kendinizi de düşünebilirsiniz. Kimler? İnsan örnektir, ayı örnektir, serçe örnektir, karga çok çıkar örnektir. İşte tavuk mesela, tavuğu düşün, e, gidiyor tırtılı da yiyor, buğday veriyorsun buğdayı da yiyor. Demek ki otu da yiyor, eti de yemiş oluyor. Maymun, fare, bunlar da yine karşımıza sık çıkacak hepçil canlılarımıza örnek olacaklar. Çürükçül beslenmeye bir bakalım. Çürükçül beslenme aslında saprofit beslenmekten bahsediyoruz. Şimdi biz E, organik maddelerden meydana geliyoruz. Kolum, bacağım, her şeyim organik madde ya da işte organik atıklar oluşturuyoruz. Biz mesela bir canlı öldü diyelim. Ölen canlıyı götürüyoruz, toprağa gömüyoruz. Ölen canlıya baktığın zaman da her yeri karbonhidrat, yağ, protein yani organik madde ya. Toprakta çürükçül canlılar, ayrıştırıcı canlılar, saprofit canlılar üç aynı anlama geliyor. Geliyorlar, bunları parçalıyorlar. Organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürmüş oluyorlar. Hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik atıkları parçalayıp inorganik maddeleri açığa çıkaran canlılara ne diyormuşuz? Çürükçül diyebiliyoruz, saprofit diyebiliyoruz. Aynı zamanda ayrıştırıcı canlılar diyebiliyoruz. Eğer ayrıştırıcı canlılar olmasaydı dünyanın her yerine organik atık basardı diyeyim. Haliyle bu canlıların sindirim enzimleri gelişmiş çünkü büyük organik maddeleri parçalıyorlar. Doğada organik atık birikmesini önleyecekler. O yüzden madde döngülerinde çok önemli yere sahipler. Ekosistemde tüm canlıların beslenme basamaklarının üzerinde etkilidirler. Az önceden beri hep devamlı besin zincirleri çiziyorum ya. Buraya yazdın üreticiyi, buraya yazdın birincil tüketici, ikincil tüketici, sona doğru gittin. Şuraya da ayrıştırıcıları yazıyorsun. Çünkü ayrıştırıcı canlılar ekosistemde her basamakta olabilir. Üretici de ölür, üçüncül tüketici de ölür, birinci tüketici de ölür. Herkes öldüğüne göre herkes ayrıştırıcılar tarafından parçalanabilir. Bazı mantarlar, bazı bakteriler protista alemindeki, protistlerde de hadi cıvık mantar dediğimiz bir mantar e, türü olmayan protist olan canlımız var. Yani bu alemler içerisinde bu canlıları görebiliyoruz. Hemen bir soru çıktım karşıma. Aşağıda verilen şekilde inorganik maddeler ile organik maddeler arasındaki dönüşüm gösterilmiş. Buna göre şekilde X ve Y olarak belirtilen olayları gerçekleştirebilen canlılardan bahsedeceğiz. Şimdi inorganik maddeleri organik maddelere çevirebilmesi için onun ne olması lazım? Ototrof, yani üretici bir canlı olması lazım. Bazen otoburla karıştırıyorsunuz. Bu şıkları ototrof, buraya otobur yazdığı zaman. Sonra organik maddeyi inorganik maddeye çevirdiğine göre de saprofit ayrıştırıcı canlılardan bahsediyordur. Cevabımız Bursa'ya düştü. Furkan, Hatice, Emir, Hacer, Başak, Yus- Yusra Nur, Metehan, Bahar, Reis, Uğur, Yağmur, Özge, Ömer, Hatice, bunları gördüm. Akif'i de gördüm. Geldik bir tane kısma. Fen lisesinde çok uzun uzun anlatıyorlar ama biz de arada bir bahsetmiş olalım. Bu holozoik beslenenlerin yanında bir de simbiyotik beslenen canlılarımız olacak ki heterotrof canlılardan bahsediyoruz. Yani iki canlı birlikte yaşayacak. Parazit ne demek? Birlikte yaşayan canlılardan biri birliktelikten fayda görüyor, diğeri ise bu birliktelikten zarar görüyor. Biraz parazitleri bilirsek soruları daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Parazit dediğin canlı başka bir canlıdan beslenerek o canlı sayesinde hayati faaliyetlerini devam ettiren bir varlıktan bahsediyoruz.
Tabii ki işte hayvansal parazitler var, bitkisel parazitler var, iç dış parazitlerimiz var. Bunların gelişmiş bir sindirim sistemleri yok. Mesela kafandaki bit senin kanını emiyor. Kanına gönderinceye kadar sen bayağı bir sindirim yapmış oluyorsun zaten. Dediğim gibi bitkisel parazitler de var. Yani bitkilerde de parazitliği gö- görebiliyoruz. Hayvanlarda da parazitliği görebiliyoruz. Parazit canlının üzerinden beslendiği canlıya tabii ki ne ismini vereceğiz? Konak canlı diyeceğiz. Hadi siz de bana bir iç parazit canlı ismi yazın canlı sohbete. Yani hayvansal olsun, iç parazit olsun. Parazit canlı konağı öldürmeden üzerinde uzun süre yaşamaya devam edebilir. İşte bitkilerde canavar otu, ökse otu gibi parazit canlılar türleri var. Ki bitkilerde yarı parazit ve tam parazit olmak üzere iki tane parazitlikten bahsedeceğiz. Yarı parazit dediğimiz zaman su ve mineral madde ihtiyacını konak canlıdan karşılayacak. Tam parazit dediğimiz zaman hem su hem mineral ihtiyacını karşılayacak hem de besin ihtiyacını e, konak canlıdan karşılamış olacak. Yani tam parazitler mesela fotosentez yapmamış olacaklar. Hayvansal parazitler de eğer vücudumuzun içinde yaşıyorsa, ki size iç parazit sordum, öyle sivrisinekleri falan görüyorum. E, iç parazit değil onlar. Bir de dış parazit olarak ikiye ayrılacaklar. Dış parazit ne demek? Eğer insan vücuduna dışarıdan tutunarak zarar veriyorsa tabii ki dış parazittir. Bit, pire, kene, bunların hepsi dış parazitler. Eğer senin vücudunun içinde yer alıyorsa, ki Zahide Tenya demiş mesela, olur. Ee, bağırsak kurdu iç parazit demiş Arda, o da olur. Tenya gibi, planaria gibi canlılar içeride yaşadıkları için iç parazitlere örnek olacaktır. Son olarak hem ototrof hem heterotrof canlılardan da bir bahsedeyim. İnorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezleyebilen ve dışarıdan hazır olarak organik madde alabilen canlılar hem ototrof hem heterotroftur. Dediğim gibi böcekçil bitki çok güzel bir örneği. Aynı zamanda tek hücreli olan o kamçısıyla hareket eden öglena da çok güzel bir örnektir. Zaten doğada iki tane canlı türünden bahsedeceğiz. Böcekçil bitkiler azot bakımından fakir topraklarda yaşayıp yakaladıkları böcekten azot ihtiyacını karşılayacaklar. E aynı zamanda fotosentez yapabiliyor. O fotosentez yaptığı zaman da kendi besin ihtiyacını karşılamış olacak. Öglena da ışık varlığında fotosentez yaparak besin üretebiliyor. Gerek duyduğunda da ihtiyaç duyduğu maddeleri dışarıdan hazır olarak alıyor. Hemen geldik bir soruya. Hem ototrof hem heterotrof canlılarla ilgili. Hemen bir bakalım.
Prokaryot hücre yapısına sahiptirler. Hayır. Öglena ökaryot, böcekçil bitki de ökaryot. O zaman prokaryot hem ototrof hem heterotrof bir canlı türü tanıdığımız yok. Bu gitti. Kendi besinlerini kendileri üretebilirler. Zaten ototrof demekteki amaç odur. Tek veya çok hücreli olabilirler. Mesela öglena tek hücrelidir. Böcekçil bitki ise çok hücrelidir. O zaman cevabımız da iki ve üç olacak gençler. Emir Erdem de ilk doğru cevabı yazdı. Hemen bir tane soru da karşıma çıktı. Holozoik beslenen canlılarla ilgili. Şimdi insana baktığımız zaman insan tabii ki hepçil bir canlı. Yani hem otçul hem etçil beslenebiliyor. Biri bu tarafa aldık. Kartala baktığımız zaman etçil beslenen bir canlı olduğundan bahsettik. Bu tarafa yazdım. Koyun dediğimizde ise o otçul beslenir. Yani herbivor beslenme özelliğine sahipti. Üçü de bu tarafa yazdık. Karga hepçildi. Yani hem e, ot yiyordu hem et yiyebiliyordu. O zaman bu son gösterdiğim sorumla ilgili doğru cevabı da aradığımızda cevabımız Ceyhan'a düşmüş olacak gençler. Yine bir soru çıktı karşımıza. Diyagramdaki ifadeler en üstten başlanıp doğru ya da yanlış olarak değerlendirildiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Şimdi ekosistemleri etkileyen faktörler biyotik ve abiyotik olmak üzere ikiye ayrılır. Evet, biyotik ve abiyotik faktörlerden bahsetmiştik. O zaman doğruya doğru gittim. Bazı protistler ve mantarlar ayrıştırıcı canlılardır. Protist alemindeki o cıvık mantarın ayrıştırıcı olduğunu unutmuyorsun. Mantarlar aleminde de bazı mantarlar ayrıştırıcıdır. Bazı bakteriler de ayrıştırıcı canlılardır. O zaman şöyle bir baktığın zaman da birinci çıkışa ulaşman gerekiyor. Hadi şundan bir bahsedeyim. Holozoik canlılar da besinlerini katı parçalar halinde alırlar. Evet, holozoik o demekti. Holozoik canlıların enzim sistemleri gelişmiştir. Tabii ki enzim sistemimiz var. Katı parçalar halinde besini alıyorsun sonuçta. Böylelikle videomuzun sonuna geldik gençler. Hemen ödüllü soruyu da size gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyorum.